Arkadaşlar herkese merhabalar.
Merhabalar. Merhabalar herkese.
Bugün arkadaşlar askeri alana girmeye çalışacağız. Polislere fark ettirmeden askeri alana girmeye çalışacağız. Bakalım becerebileceğiz mi? Hemen bir tane haritadan askeri alan bulalım.
Evet.
Hani bak bakalım askeri alan
Haritada askeri alan şurada bir yerde.
olduğu belli oluyor mu?
Daha açmadım ki şuraları. Şurada.
Askeri alana girmeye çalışacağız arkadaşlar. Ondan sonra uçağı uçurmaya çalışacağız.
Şuraya gidelim mi?
Çok eğlenceli geçecek. Kaymak tadında bir videomuz olacak. Evet.
Şuraya gidelim mi?
Neymiş bu? Askeri alan mı?
Oradan bakacaksın işte.
Tamam. Tamam, bir tane.
Aa, uçak geçiyor.
He, uçak geçsin, tamam. Bir tane araba durduralım. Ters kapıdan açtım. <laughs> Demek ki böyle de oluyormuş. Tamam, şimdi bunun müziğini kapattıktan sonra hemen işaretlediğimiz yere gidelim.
Damn, you got off lucky, homie.
Buradan sağa döneceksin. Buradan sağa dön bakalım.
Bak bak şurada benim evim.
Hani senin evin, göster bakayım. Nasıl biliyorsun ya buradaki evi?
Şuraya. Vay. Benim arabam daha iyi.
He, buradan işaretli, tamam. Az daha git ki arabayı rahat çıkarabilesin.
Arabam da. Benim arabam da dört kapılı.
Tamam, bu arabayı sahibi gelip alıyor mu buradan acaba?
Bilmiyorum, almıyorum.
Senin araban hep burada mı duruyor şimdi?
Evet.
Vay be, hiç alan olmuyor. Evet, şimdi buradan sola dön.
Ama benimki daha iyi.
Bakalım, gidelim bakalım ne olacak. Asker alana girmeye çalışacağız bugün.
Benim arabayı sürmeyi daha çok biliyorum.
Bakalım asker alana girebileceğiz mi efendim? Göreceğiz. Sizce girebilecek miyiz arkadaşlar? Hemen yorumlara yazın bakalım. Görelim. Bize inanan var mı acaba? Askeri alana gireceğiz ama hiç kimse fark etmeyecek. Polisler falan hiç fark etmeden girmeye çalışacağız.
Evet. Ama abone olun.
Ama şu an evet abone. Şurada biraz dur, abone olsunlar hemen arkadaşlar. Tamam. Yani biraz bekle, hemen abone olsunlar, ondan sonra devam edelim, olur mu?
Polis geçiyor.
Tamam.
And people say I'm a disgrace to society.
Tamam, o zaman devam et bakalım. Araba ara çarpmadan git. Polis peşimize düşmesin. Kesinlikle bu çok gizli bir görev.
Ben kırmızı ışıkta bekliyorum.
Hiç kimsenin bizi fark etmemesi lazım. Eğer şimdi biz oraya gidene kadar polis peşimize düşerse zaten biz oraya giremeyiz. Polisler sürekli oralarda gezerler, devreye atarlar. Biz orada kaybolursak eğer. Evet. Hiçbir yere çarpmadan gidiyoruz arkadaşlar. Frenimiz de var. Frene de basıyoruz. <laughs> Daha önce fren yoktu. Sağa sola çarpıp gidiyorduk. Değil mi Efe?
Evet. <laughs>
Yol ayrımı var burada. Sağa mı döneceğiz?
Burada.
Sağa dönseydik daha yolu kısaltırdık.
Ben motor alak, motor daha hızlı.
Yok yok, alma, boş ver. Senin araban ya bu şimdi. Değiştirmeyek arabanı. Ne yaptın ya?
You just turned this into a bus.
Vurdum.
Oh, shit.
Polisin peşimize düşmemesi lazım.
Motor bulak şuradan.
Buradan mı dönecektin? İleriden mi döneceksin?
Aa, benim arabam neredeyse.
Tamam. Ha, buradan dönebilirsin. Nereye gidiyorsun ya? Tamam, buradan boş ver motoru şimdi.
Aa, motora bak.
Şuradan dönelim. Bir an önce askeri alana ulaşmamız lazım bizim. Tamam, buradan. Tır bizi sıkıştırdı. Nereye gidiyorum? Dönmen lazım haritaya göre.
Tamam.
Efe iyi misin Efe?
Ya İyiyim.
Bir sürü bir sürü yer geçtik, dönmedin. <clears throat> Evet arkadaşlar. Efe güya haritada belirlediğimiz yere gidiyor. <laughs> Kaç saat geçti.
<laughs>
Hala gidiyor Efe. Ormandan gidiyor adam. Yolu kısaltıyor. Demek ki gerçek yol buymuş. Baksana, bunu gösteriyor. Oo, bizim köyün yolları gibi. Vay be. Acaba burada piknik yapacak yer var mı? İnsanlar burada piknik yapıyor mu acaba? Şu an yapan var mı?
Yapıyorlar bak. Bak.
Hani
Orada ev vardı ya.
ev var. Ha, şu neymiş?
Onlar yaptığı şeyler işte.
Bunlar geyik mi inek mi acaba? Bak bakalım, yaklaş. Bunları öldürünce de para veriyor mu?
Geyik geyik.
Tamam o zaman hadi gidelim, boş ver. Tavşan bile var. Vay be.
Aa, kaplan görmüştüm ben.
Tam bir doğa. Burada kaplan ne gelsin lan şehrin içine?
Aa bak şu dağa çıkacağız. Oradan bakacağız etrafa herhalde.
Hadi bir gidelim bakalım. Etrafa bakmak için mi?
Yok şu dağa.
Etrafa bakmak için mi sen orayı seçtin?
Evet. Çünkü haritada o yer gözükmüyor.
He, tamam. Askeri alan haritada gözükmüyor mu?
Evet. Aa ben daha oraları açmadım.
Yolun dışında mı gidiyoruz biz? Sen yoldan gidiyoruz. Tamam. Bak adam karavanını almış gidiyor. Ne güzel tatil yapacak. Arkadaşlar bir an önce gideceğimiz yere gideceğiz. Oradan askeri alanı işaretleyeceğiz. Oradan yolumuza devam edeceğiz. Ama şimdi o kadar
Uçtu. <laughs>
yüksekten askeri alan görünecek mi? O kadar yüksekten askeri alan görünecek mi Efe?
Görünür baksana dağa.
Her yer çok küçük görünür oradan. Her yer çok küçük görünür.
Ben sen oraya çıkar.
Orada her yer çok küçük görüneceği için hiçbir şey anlamayız yani.
Görünür.
Bence helikopter olan yeri işaretlersek orada en azından helikopterle bir gezer bakardık etrafa. Evet. Buradan dönecektim, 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 dönecektim. Buradan dön.
O yanlış yere geldi.
Hadi nasıl dönüyorsun? Hadi nasıl dönüyorsun?
6 part 8 bizim yapıyorduk ya.
2.7 kilometre kalmış.
Onunla.
2.7.
<laughs>
Efe, sen böyle yaparsan biz asker alana hiç giremeyiz Efe.
O tren uçtu.
Öyle uçma olur mu? Yoldan gidiver hemen. Git hemen amacımıza ulaşalım. Abi herkes bizi bekliyor. Asker alana girmeye çalışacağız. Onu bekliyorlar değil mi arkadaşlar?
Evet ama arabayı yok.
Bu araba yolda bozulursa
Bozulmaz ki, benzin sınırsız.
normalde bozulmuyor mu hiç böyle çarpınca bir yere?
Evet. Bozuluyor da daha çok hasar almadı.
Ne oldu şimdi ha?
Ya böyle güzel.
Tamam bırak bu arabayı, bırak tamam Efe. Öyle bırak bu arabayı.
Burada kaldı.
Tamam. Burada kalsın. Bunu bir hurdacı alır. Motor geçti bak buradan. Ha, şu adam da yürüyerek gidiyor baksana.
Yazık, adamın arabası yok.
Bizim de yok arabamız. <laughs> Ona bu ne?
Biz şuradan bastı çırağı çalar.
Aa bak burada arabalar var. Piknik yapmaya mı gelmişler? Baksana. Bir baksana piknik mi yapıyorlar Efe?
Get the fuck up out of here.
Efe bir baksana piknik mi yapıyorlar şuraya?
Bunlar piknik yapmıyor.
Damn it.
Müziği kapat, müziği kapat.
Hey, you gonna submit to me.
Bunlar kamp mı yapıyor, piknik mi acaba? Hani bir in bakayım, dur bakayım.
Ya adam peşimizden geliyor.
Sahibi mi bu peşimizden gelen?
Oha, 3 kişi peşimizden geliyor.
O niye 3 kişi peşimizden geliyor ki? Arabanın içinde 3 kişi mi vardı?
Diyor.
Şu kampçı adamı da alsaydık be. Yazık, adam yürüyerek tırmanıyor yukarıya kadar sıcakta. Sıcakta çıkıyor adam, belki oruçludur.
Adamın evi yakındadır.
Evi mi yakındadır? Yakında ev yok ki. Bak bak bu yabani hayvanlar adama da saldırabilir de ha. Sahip gelmeyi bırakmıştır belki daha.
Bak burada geyik var.
Biz şu an haritanın dışında gidiyoruz ha. Haritadan farklı bir yere gidiyoruz.
Ne?
Evet. Yani bak. Kısa yoldan geç. Dağların içinden geçebilir misin?
Vallahi içine geçmiyor.
Tamam yanlış yere gidiyorsun. Efe haritaya bakar mısın Efe?
Neden yanlış gidiyor?
Tamam buradan.
Çok güzel.
Peşimizden ayrılmış adam. Demek ki arabadan vazgeçmiş.
Araba daha pahalı.
Arabadan vazgeçmiş adam. Ha, yavaş yavaş ilerle bakalım buradan.
Şu dağa çıkacağız.
Gideceğimiz yere bir gidelim. Askeri alanı bulmamız lazım. Yerini bilen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Askeri alana gireceğiz.
Yorumlara yazın.
Çaktırmadan askeri alana gireceğiz. Polisler de hiç fark etmeyecek. Öyle olması lazım.
Şu dağa çıkmamız lazım.
Bakalım öyle olacak mı?
Tam önümüzdeki dağa çıkmamız lazım.
Ne yaptın ya?
Yine ezdim. Yanlışlıkla yine ezdim.
Yanlışlıkla oldu değil mi?
Evet.
Öyle normalde öyle şeyler olmaz. Ne yaptın sen şimdi? Yolun.
Dağa çıkmaya çalışıyorum.
Tamam yol var. Yoldan niye çıkmıyor?
Ha, burası dağ yolu mu?
Üstteymiş daha.
Yoldan gelsen daha şimdiye geldiydim. Baksana yol. Çok da geçmedik. Ha, yola çık geri. Ha, burada gitti. Tamam, in burada, in.
Ay gitmedi, gitmedi, gitmedi.
İn in, tamam in in, tamam in. İn o arabadan Efe. Arkadaşlar Efe ne yapmaya çalışıyor? Yorumlara yazar mısınız lütfen? <laughs> Lütfen. <laughs> Lütfen yorumlara yazar mısınız? Efe ne yapmaya çalışıyor? Al.
Adama niye polis gelmiyor, bana geliyor?
<laughs> Dağ başındasın bak, ölürsen hastaneye götürürler seni. Bak. Adamı çıkarsın. <laughs>
<laughs>
Adamı çıkar adamı.
Havada durdum az önce.
Neyse boş ver ya. Biz asker ağını bulamayacağız. Aha, tavşan gidiyor. Tavşanı yakalamaya çalış bakalım.
Tavşan.
Yakalamaya çalış, yakalayabilecek mi? Sevelim az bir şey.
Tavşan sevemiyorum.
Aa, hiç kaçmıyor bizden ha tavşan.
Tavşan.
Baksana hiç bizden kaçmıyor.
Tavşan.
Aha.
Tavşan. Tavşan.
Tavşana silah sıkma.
Tavşan.
Sıkma, boş ver.
Kaçtı.
Yazık hayvana. Sanki burada yiyebilecek mi?
Oyun ki bu. Gerçek mi?
Ha?
Gerçek hayatta mı oyun mu?
Ha, ölüyor mu acaba sıkınca?
Ölüyor.
Sen denedin mi hiç?
Evet, denedim bir sürü.
Arkadaşlar bu bölümde asker ağını bulmaya çalıştık ama bulamadık. Lütfen yorumlara yazın. Yerini biliyorsanız yorumlarda belirtin.
Bu dağa çıkacaktık, çıkamadık.
Bir sonraki bölümde belirttiğimiz yere gidelim. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kafası çarptı, gördün mü? Kafası çarptı.
Hayır, çarpmadı.
Tamam, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.